Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte rastgele çizgilerden bir tane resim yapacağız. Ee, şöyle bir resim olacak. Bunun mor olanını yapacağım ben. Ee, şimdi videoya başlayalım. Eşyalarımız bir tane keçeli kalem, uçlu kalem veya normal bir kalem, silgi ve tükenmez kalem. Öncelikle rastgele çizgilerimizi çiziyoruz. Mesela şöyle. Biraz saçma oldu ama. Oraları zaten mesela şurayı silsem, şuraları şu ucundan getiririm. Yok, baştan. <laughs> Videoyu baştan alıyoruz.
Buraları keseceğim.
Konuşabilirsin.
Yani kamera tek bu kağıdı mı alıyor? Başka hiçbir yere alamıyor. Bu kimin aklına geldi böyle yapmak?
Bir yerde görmüştüm, ben de yaptım öyle. Ben çöpe dökeyim. Hiç buraların böyle şey olmasından nefret ediyorum.
O şeyden bir şey geldi mi?
Hı?
Mesaj.
Nerede?
Şeyden işte ha uzaktan erişim.
Yok, daha gelmedi. Tamam, bir şey olmaz. Tamam. Şimdi biraz bekleyeyim, kesme payı falan bırakıyorum.
Bir şey olmaz. Onu keselim çünkü.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte rastgele çizgilerden bir tane resim yapacağız. Şöyle bir resim olacak. Şimdi videoya başlayalım. Eşyalarımız bir tane keçeli kalem, bir tane kalem, tükenmez kalem ve yanlış yaparsak diye bir tane de silgi. Öncelikle rastgele çizgilerimizi yapıyoruz. Ben şöyle bir şey tercih ettim. Sonra şuradan mesela buralara bir tane daha çizgiler çizebiliriz. Evet. Mesela şuradan da şöyle getirsek.
Burayı da şöyle getirdik. Şimdi başlayabiliriz. Ya da tam böyle düzgün olsun. Evet. Arkadaşlar öncelikle e, buraları çizgilerimizi çiziyoruz. Şöyle. Aralarına eşit boşluklar yapmaya çalışıyoruz. Ve iki kenar aynı şekilde aynı çizgilerden oluşmaması gerekiyor. Şöyle çizgilerimizi yapalım. Evet arkadaşlar, ben diğer yerlere de aynısını yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben çizgilerimin hepsini çizdim. Ee, şimdi boyamaya geçtim. Boyarken de bir dolu bir boş, bir dolu bir boş diye boyayacağız arkadaşlar. Ee, şimdi ben bir iki tane göstereceğim. Sonra onları da yapıp geri geleceğim. Şöyle bir dolu bir tane boş bırakacağız şimdi. Evet arkadaşlar, bunun gibi bir dolu bir boş yapıp geri geleyim ben. Evet arkadaşlar, ben buraların her yerini böyle mora da boyadım. Geriye sadece şu çizgilerin ve etraftaki yerlerin siyahla geçmek kaldı. İsterseniz bir de gölge verebilirsiniz. Ama ben vermeyeceğim yani. Öncekinde vermiştim, bir de vermeyince nasıl olacağını merak ediyorum. Onun için bir de etrafından geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, ben etrafından siyahlarla da geçtim. Ee, böyle oldu. Ortaya bir tane gölgelendirme de yapabilirdik ama yapmadım ben. Bu arada videoyu beğenip abone olup yorum atarsanız çok sevinirim. Yapmak bir saat sürdü arkadaşlar. Çok uzun sürdü. Ama beğenmek çok kısa olur. Abone olmak çok kısa sürer. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.